Ev mi bulmamı istiyorsun? Hayırlı bir haber mi Kamil? Evlilik falan mı ha? Anlaşıldı, bakarım.
Sağ ol Nimet abla.
Abi, abi annem sana ev bulmuş.
Ne?
Dur hele, anlatacağım elbet. Oldu. Hiç sana ev verilmez mi oğlum? Ağzına bir lokma komadın. Önce kahvaltı çayla. Kim bu talihli kız? Gül reçeli, evde yaptım, güneşte. Ah, bizim memleketin güneşi gibi var mı? Başka yerde yoktur bu güneş. Vallahi yoktur.
Sen başka memleket gördün mü teyzeciğim?
Bilmek için görmek mi lazım? Sen daha sefere çıktığın gün aramaya gittim evi. Sahipleri düşkün ama gün görmüş bir İstanbul ailesiymiş. Emekli Şadan Bey'le hanımı. Ev kendilerinin fakat apartman olamıyor. İmar izin vermiyor. Şadan Bey'in geçen yıl kalp krizi geçirdiğini söylediler. Paraya ihtiyacı varmış. Ha, bir de lise çağında genç bir kızları varmış. Senin için yeni evli dedik. Gerçi gelin kızımızı da görmedik ama. E, eve gelince iki kat. Size giriş katı veriyorlar.
Beğendim. Acaba hemen taşınabilir miyiz?
Bugün mü? Hazırlığınız bitti.
Ne bu be? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun?
Destur de Fevzi dayı.
Mahalle içinde böyle suratlı gidilir mi?
Uğurlar ola.
Taşınman evlenmenden ötürüymüş oğlum. İnan sevindim. Hadi hayırlısı. Helal süt emmiş kız bulmak kolay değil bu zaman. Burada bir şeyler yapamaz mıyım?
Sağ ol. Hadi.
Çok mu uzak?
Hmm. Çok kalabalık bir eve gidiyorsun. Şenlikli bir yer burası ayol.
Aman dalga geçmeyi bırak da ne çıkarsa onu söyle.
Aa, yavrum beğenmiyor musun? Kalabalık, şenlikten söz ediyorum. Ölümden değil ya. Bakkalsa söyle fotoğramanın son sayısını alıversin.
Aa, Kamil gelmiş.
Görüyorum. Karşımda. Hayrola? Otur sana bir kahve yapalım. Kahveyi ben yapayım bari.
Yok canım, gizli saklı değil. Cevahir'i almaya geldim.
Sahi mi?
Sana demedim mi? Nasıl çıktı falımda? Kalabalık, şenlikli bir yere gidiyordunuz.
Aman be sen de.
Seni temelli almaya geldim.
Temelli mi?
Hepten alacaksın ha?
Hemen mi?
Hadi giyinip hazırlan. Araba aşağıda bekliyor.
Cevahir şekerim bunlar olmaz ha? Bakalım nelerimiz var el içine çıkacak. Benim de, bizim işe yaramaz, senin olsun.
Hoş geldiniz oğlum. Nevin hadi kızım yardım et.
Hiç zahmet etmeyin, ne var ki zaten?
Yeni eve eşya sonra olur, zamanla.
<laughs> Pencereden amma küçük görünüyordu ya.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Yo yo, keyfinize bakın. Size akşam için biraz yiyecek getirdim. Taşınmak zor iştir bilirim.
Ay ne zahmet ettiniz, elinize sağlık.
Kuruvermişsiniz çay keyfini.
Siz de oturun lütfen. Çayımız pek iyi demlenmedi ama buyurun.